Sayın Başkan, önergeme geçiyorum. Zeytinburnu Belediyesi Meclis Başkanlığına. Konu kentsel dönüşüm. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört beş sene geçti. Her geçen sene problemler, sıkıntılar, maliyetler giderek arttı ve artmaya devam ediyor. Kentsel dönüşüm Zeytinburnumuzda çözüldü mü? Hayır. Problemleri biliyoruz ancak çözüm noktasında sıkıntılar var. Onları çözemiyoruz. Geçen ay Beştelsiz Mahallesi'ndeki Kuran sitesi için önerge vermiştik. Bu önergemize de cevap gelmedi. Bir önergeye bir ayda cevap gelmedi. Ancak Sayın Başkan yirmi sekiz Aralık'ta Seyitnizam Mahallesi'nde Başkanla Akşam Çayı sohbetinde vatandaşın sorduğu soruya yapmaktan hatalı imalatı düzeltmek daha büyük problem. Kuran sitesindeki eksik imalatı on beş yirmi gün içerisinde biz toparlayıp size teslim edeceğiz diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu resmi görüyor musunuz? Şu bir dairenin resmi. Yani bu daire sıfır bir daire. Şu da dükkanların terasların üstü. Ve burası izolasyon yapılacak. Yapılmış sıfır bir binanın fayansları kırılmış. Tekrardan kazılacak, izolasyon yapılacak, tekrar fayans yapılacak ve başkan diyor ki ben bunları on beş yirmi günde halledeceğim ve teslim edeceğim. Teslim ederse kendilerini tebrik edeceğim ama yani bir ayda gelmeyen önerge eğer on beş yirmi günde buraları yapılıyorsa bir şey diyemiyorum. Sayın Başkan diyor ki biz geldiğimizde burası yıkılmıştı. Ancak neden yıkıldığını açıklamadı. Oysa geçen ay ben uzun uzun neden yıkıldığını anlatmıştım. Demek ki önergem incelenmemiş. Sayın Başkan tesisat probleminin giderildi. Hasar gören mobilyaların imalatı için çalışmalar devam ediyor. Bir de çatı izolasyonu çalışmaları devam ediyor diyor. İnşaat Yapım Sözleşmesi'nin yedinci maddesinin B fıkrasında inşaatın teknik uygulama sorumluluğu belediye bünyesinde çalışan bir mimar veya inşaat mühendisi tarafından üstlenilecektir. Belediye teknik uygulama sorumluluğu hizmeti için arsa sahiplerinden hiçbir talepte bulunmayacaktır. Sayın Başkan şu an binanın ne durumda olduğunu biliyor mu? Haftalardır tüm dairelerde ve tüm odalarda doğalgaz tam gaz çalışıyor. Tüm binalardaki ortak alanlar, odalardaki ıslaklıklar ve nem kurutulmaya çalışılıyor. Bunlar kurumadan ne boya yapılabilir ne de vatandaşlar evlerine geçebilirler. Dükkanların üstündeki teras katlardaki tüm fayanslar kaldırılmış, yeniden izolasyon ve fayans döşemesi yapılacak. Bunun maliyeti ve yapımı ne kadar pahalı ve külfetli. Bu nasıl bir sorumluluk anlayışı veya sorumsuzluk örneği?
Maliyet kısmına gelince TOKİ yapacak maliyeti paylaştıracak sizin için çalışıyorum, uğraşıyorum. Bizim de gücümüz bir yere kadar çalışıyorum diyor Sayın Başkan. Üzülüyorum değerli arkadaşlar. Sayın Başkan vatandaşın ne istediğini anlamamış veya benim geçen ay verdiğim önergeyi çalışmamış. bir. Vatandaş ihale tarihi yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi olan, işin bitim tarihi yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi bir olan ve sözleşme bedeli elli altı milyon iki yüz altmış bir bin Türk lirası olan bedelin iki bin yirmi bir yılı son çeyreğine göre maliyeti hesaplanması konusunda çalışmanızı ve çözüm üretmenizi talep ediyor. iki. İnşaat maliyetinin elli altı milyon iki yüz altmış bir bin Türk lirası olan ve yüzde doksanı bitmiş bir projenin kalan yüzde onluk kısmı nasıl oluyor da iki sene gecikmeli olarak tamamlanıyor ve maliyeti dört yüz on üç milyon beş yüz bir bin altı yüz bir bin Türk lirası olarak belirleniyor. Bu gecikmenin sorumlusu vatandaş değildir. Bu gecikmeden vatandaş sorumlu tutulamaz. yüzde onluk maliyet hesabını yapıp fiyat güncellemesini yaparak bu maliyeti vatandaşa yansıtabilir ancak fazlasını vatandaştan talep edemezsiniz. Bu konu hakkında çalışmanızın hızlı bir şekilde yapılarak vatandaşın probleminin çözülmesi konusunu talep etmekteyiz. üç. İnşaat yapım işi sözleşmesinin on ikinci maddesinin C fıkrasında belediye mücbir sebeplerden herhangi birinin meydana gelmesi halinde meydana geldiği tarihi mütakip en geç otuz takvim günü içerisinde arsa sahibine sürenin mücbir nedenlerden uzatıldığını bildiren yazıyı gönderecektir. Bu C fıkrasına göre inşaatın durması için mücbir sebep oluşmuş mudur? Oluştuysa bu vatandaşa tebliğ edilmiş midir? dört. Eksiklerin tamamlanması konusunda çalışmanın daha hızlı bir şekilde yapılması konusunda çalışma yapılması. Önergemin başkanlık makamına havalesini saygılarımla arz ederim.
Önergeye oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir. Selamettin.